Merhaba, bu videoda Güneş sisteminin bilinen en büyük uydusu olan Ganymede'i inceleyeceğiz. İyi seyirler. Ganymede, Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter'in en büyük uydusu ve ayrıca Güneş sisteminin de en büyük uydusudur. Ganymede 1610 yılında gözlemsel astronominin babası sayılan İtalyan Galileo Galilei tarafından kendi yaptığı teleskopla Jüpiter'in diğer üç büyük uydusu ile birlikte keşfedilmiştir. Galileo uyduları olarak adlandırılan bu dört uydu küçük bir teleskop ya da dürbünle dahi çok rahat gözlemlenebilir. Güneş sisteminin bilinen en büyük 6 uydusunun dördünü bu Galileo uyduları oluşturmaktadır. Galileo uyduları Io, Europa, Ganymede ve Callisto'dur. NASA'nın Hubble Uzay Teleskobu, Ganymede'de bir yeraltı tuzlu su okyanusu için şimdiye kadarki en iyi kanıtı buldu. Okyanusun, dünya yüzeyindeki tüm sulardan daha fazla suya sahip olduğu düşünülmektedir. Ganymede'in okyanusunun 100 kilometre kalınlığında dünyadaki okyanuslardan 10 kat daha derin olduğu tahmin ediliyor ve 150 kilometre kalınlığında, çoğunlukla buzdan oluşan bir kabuğun altında gömülü olduğu düşünülüyor. Sıvı suyu tanımlamak, dünyanın ötesinde yaşanabilir dünyalar arayışında ve bildiğimiz şekliyle yaşam arayışında çok önemlidir. Ganymede 5262 kilometrelik çapı ile Merkür gezegeninden, cüce gezegen Plüton'dan bile daha büyüktür. Dolayısıyla, Satürn'ün uydusu Titan ile beraber, gezegen boyutlarında olup da başka bir gezegenin uydusu olmak zorunda kalan nadide gök cisimleri arasında yer alır. Öyle ki onu Jüpiter'in yörüngesinden alarak Güneş'in yörüngesinde bir yere koymuş olsaydık eğer, boyutları ile hiç göze batmadan rahatlıkla bir gezegen olarak kabul edilebilirdi. Ancak, Merkür'den daha büyük çapa sahip olmasına rağmen Ganymede oldukça hafiftir. Kütlesi, Merkür'ün kütlesinden yaklaşık 2,8 kat daha azdır. Bu da uyduyu oluşturan materyalle ilgili bir durumdur. Ganymede uydusunun yüzeyinde kalın bir buz tabakası mevcut fakat, farklı olarak bu tabakanın üzerinde bolca miktarda çarpma izleri, oluklar ve kraterler var. Yüzeyindeki kraterlerden bazıları 4 milyar yaşını bulabiliyor. Kraterlerin bu denli uzun süre korunabilmiş olmasının sebebi, uydunun kabuğunda çok fazla tektonik hareketlerin gerçekleşmiyor olmasına bağlanıyor. Yani, Ganymede jeolojik olarak pek aktif bir yapıya sahip değil. Ganymede, Güneş'ten yaklaşık 778 milyon kilometre uzaklıkta olan Jüpiter'den yaklaşık 1 milyon kilometre uzaklıktadır. Jüpiter, Güneş'ten 5,2 astronomik birim uzaklıktadır. Bir astronomik birim Güneş'ten Dünya'ya olan mesafedir. Bu mesafeden Güneş'ten Jüpiter sistemine seyahat etmek Güneş ışığının 43 dakikasını alır. Ganymede kendi manyetik alanına sahip olduğu bilinen tek uydudur. NASA'nın Galileo uzay aracı tarafından 1996 yılında yapılan bir keşif manyetik alan kuzey ve güney kutuplarını çevreleyen bölgelerde parlayan sıcak elektrikli gaz şeritleri olan auroralara neden olur. Ganymede Jüpiter'e yakın olduğu için manyetik alanı Jüpiter'in manyetik alanının içine gömülüdür veya içinde bulunur.
Jüpiter'in manyetik alanı değiştiğinde, Ganymede'deki auroralar da değişir. Almanya'daki Köln Üniversitesi'nden Joachim Saur liderliğindeki bir bilim insanı ekibi iki auroranın sallanan hareketini izleyerek ayın içi hakkında daha fazla bilgi edinmek için Hubble uzay teleskopunu kullanma fikrini ortaya attı. Ganymede Jüpiter'in etrafındaki yörüngesini yaklaşık 7 dünya gününde bir tamamlar. Ganymede Jüpiter ve diğer uydularıyla birlikte her 12 dünya yılında bir güneşin etrafında döner. Uydunun iç yapısı hala sıcaktır ve eriyik durumda bir tabakası vardır. Jüpiter'in manyetosferi içinde yer almasına rağmen, kendi manyetosferi çapının iki katı bir alanda etkilidir. Bu manyetosferi, özellikle uydunun ekvator bölgelerini Jüpiter kaynaklı yüksek enerjili parçacık akışından korumaktadır. Ancak bu manyetosfer, yine de uydunun yüzeyinin günde 8 rem iyonize edici radyasyona maruz kalmasını engelleyemez. Dünyada günlük normalimizin 0,14 rem olduğunu düşünecek olursak, Ganymede uydusuna gelecekte insanlı kolonilerin radyasyona karşı güçlendirilmiş olması veya yer altına kurulmaları gerekliliği ortadadır. Yakın zamanda yer altında tuzlu su okyanusu bulunduğunu öğrendiğimiz Ganymede, bizim yaşamamızın yanı sıra dünya dışı yaşam ihtimali için de önemli bir yer konumunda. Hoşça kalın.